Hop arkadaşlar, PUBG Mobile olayına bir girmeye çalışıyorum ama bilmiyorum girebilir miyim? Şöyle bir 11 haritayı da seçtim. Girer mi bilmiyorum. Deneyeceğiz. Girerse güzel bir fight olayına gireceğiz diye düşünüyorum ama becerebilir miyim? O konuda bir fikrim yok yani. Biliyorsunuz biz biraz noob'uzdur bu tarz oyunlarda. Bu oyunda da noob olabilirim. Aha buldu. Bakalım noob muyuz göreceğiz. Daha öncesinde seneler öncesinde bir indirip denemişliğim var. O zaman bayağı bir adam öldürüyorduk yani. Ama bakalım şimdi yapabilir miyiz bir şeyler? Bir fikrim yok yani. Bakacağız, göreceğiz. Bu halde ben öbür kulaklığımı da takıyorum ve olaya bodozlama giriyoruz abi. Hadi bakalım. Orada tuşlara muşlara hiç bakmadım ha. Ayarlı mı ayarsız mı? Abicim bir sal beni.
I need a weapon.
Aha.
I need a weapon.
Oo çok kötü, çok kötü, çok kötü.
I need a weapon.
He?
I need a weapon.
Lan ne oldu? Niye sıkmıyor bu? Ha.
I need a weapon. I need a weapon. I need a weapon.
Lan.
Lan.
Ben duyuyorum mu lan çocuk?
I need a weapon.
Duyuyorum lan, alo.
I need a weapon.
İkinci numara. Lan. Kappe. Ne yok?
Evet abi, deli olaya gireceğiz, dur. Bu ne ya? Klasik görünüm. Hareketleri görüyor musunuz? Ya abi herkes çıplak. <laughs> Nasıl bir ortama düştük? Arkadaşlar bence şu muhabbetten bir kurtulalım. Ne diyorsunuz o işe? Şöyle yapalım. Sesli sohbeti bir tık.
Lan.
Lan! Heh. Şunları kapalıymış zaten galiba da. Neyse. Sesli sohbeti kapatalım abi. Biz yok şey yapmayalım. Abi bak.
Search for vehicles.
Hiç fark etmez. 1v4, 1v5, 1v6. Biz her türlü olaya çok fena bir şekilde gireriz diye düşünüyorum. Kim atlatacak abisi? Bir de atlatacak mı yani? Onu da bilmiyoruz ama. Hayvanlar geliyor ne lan? Ne oluyor oğlum? Nasıl bir ortama düştük? Abi sen bizi nereye atlattın ya hocam? Valla bir tık sıkıntı gibi ya. Ne diyorsunuz?
Tamam. Bizim takımda bir ilerleyelim abi. Ufaktan. Abi atlattığı yere bakar mısın ya? Uuu. Takipten çıkı nasıl yapacağız lan? Abi. Rezillik arkadaşlar gerçekten. Bu ne oğlum?
I need a weapon.
Bu ne? Nasıl bir ortama düştük arkadaşlar biz? Evet, bunu şey yaptığım tarafını anladım bu arada. Bu otomatik alıyor ya, o olay güzeldi ya. Dur bakayım bir. Şuradan abi acil bana bir sen silah ver. Ben gerisini halledeceğim. Bu ne? Al onu da. Tamam. Şurada bir şey buldum.
I need a weapon.
Dandik silah buldum. Onu bir alalım abi hemen hızlıca. Sakin olalım arkadaşlar. Her şeyi halledeceğiz. Bu ne? Bu aynı silah ya. Dur. O ne lan? Abi silah yok. Gerçekten silahım yok. Bu ses ne abi? Hayvanlar geliyor diyor ya, o hala o olay mı o?
I need a weapon. I need a weapon.
Abi. Gerçekten gelen silahlara bakar mısınız arkadaşlar?
I need a weapon. I need a weapon. I need a weapon.
Kim diyor abi onu? Ben mi diyorum bunu? Arkadaşlar bana yardımcı olun ya. Oğlum bir tane adam gibi silah versene bana. Bu ne?
I need a weapon.
Bizim adamlardan biri ölmüş. Aha. Pompalı ya bu. Bu ne? DBS. Ver bakayım onu. Aha. Aha Scar buldum, dur. Al şunu. Tamam. Win geldi arkadaşlar. Hayırlı, hayırlı olsun bu arada. Win geldi. Bu ne? Oo tamam, bitti oyun. Bitti oyun abi, gel gel. Bizim armorumuz var mı?
Nerede arkadaşlar o armor olayı ya? Ha şurada mı? 2 level tamam. Scar'ı çek eline. Tamam bitti oyun. Bu ne ya? Bunun dürbün nerede? Hah. Kim? Tamam. Bitti oyun arkadaşlar. Win. Bizim takım nereye gitti ya? Haritamız var mı abi? Var. Oğlum bu ne? Çok da karışık bir harita ya. Ben haritaya bile bakmam ya bu oyunda. Tamam go abi go. Oy oy 8x. Tamam güzel. 8x'i ne yaptın?
I need a scope.
Ha buna takılmıyor mu? Okey ben olaya giriyorum. Hayırlı olsun şimdiden hepimize. Noob'luğumu dediğim gibi görmezden gelelim arkadaşlar bir tık. İlk oyunum yani. Dediğim gibi yıllardır oynamadığım oyunu ilk defa tekrar oynuyorum. Bilmiyorum ya. Bu ne yapıyor? Mesela orada şu an. Ben sanki bak bir tanesi bağlantısını koparmış zaten. 3 kişi kalmışız ama herkes kafasına göre takılıyor diyebilirim yani. Sensitivity çok hızlı bak. Şeye basarken şöyle etrafa bakmak için yapıyorum ya. Bir tane bizim tekli bir sniper tarzında bir olaya ihtiyacımız var. Bu ne abi? Ben şöyle bir ufaktan yürüyeyim de. Oğlum 30 metre kalmış. 30 metre mi? Ha, aynen. Güvenli alanda mıyız şu an? Şurada araba var. Aha biri var burada. O! Lan! Oğlum nereden vuruyor? Peki vurduğu yeri göremiyorum ki. Oğlum kulaklığı mı yanlış taktık? Arkadaşlar kulaklığı ters takmışım ya. Olaya bakar mısın? Dur tamam. Buradan geliyor. Gerçekten şaka gibi. Bu ne? Ha. Adam da yani maşallah gerçekten eli çok güzelmiş. Eğim olarak değil mi? Bunlar bot olabilir bu arada ya. Oyun bazen atıyor ya bot. Bilmiyorum siz daha iyi bilirsiniz de.
Bu kadar kötü olamaz herhalde yani. Abi bizim güzel bir tekli silaha ihtiyacımız var bu arada. Bu ne ya? Makineli tabanca. Geç. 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 Bu ne? Al şunları. Elma mı? Elma ne abi? Ne yapacağız elmayı? Yürü. Devam. Abi gördüğümüzü arkadan geldi de. Bize dediğim gibi abi acil bir şey lazım ya. Tek sniper falan lazım. Kar 98, Mar 98 bir şey lazım. Bu çıkan adam değil bu arada. Arkada çıkan adam. Bu adam oynuyor. Ben şu evlere de bakacağım. Adamda da var mıydı? Onu da çok emin olamadım ama. Bir olaya girdik ama da bakalım. O ne lan? O sürülüyor mu? Bu sürülüyordur bence ha. Bak şimdi. Ne oluyor lan? Yere düşürdüğümüz adam şimdi mi öldü? Aha. Dur bakayım be. DBZ MBZ var. Geç. Ha bu. O ne oğlum? Şaka yapma. Şaka yap. Oo! Bu ne oğlum? Tamam. Bence bu arada bunu bırak, buraya da sıkarı al. Bakayım. Tamam güzel. Oğlum bu dürbün ne? Ha. Tamam güzel. Şu an iyiyiz. Go. Ben buna binerim bu arada. Tekli silahımız yok. Biraz sıkıntımız var ama. Alışveriş mi? Aa. Buradan şey yapabiliyor muyuz? Dur bakayım be. Abi ben... Bir dakika. O ne lan? Oğlum satın al. Aa! Aa! Ne oluyor? Oğlum şaka mı? Bak bunu al. Al ha.
Hah. Tamam. Gel bakayım şuraya. Mermileri var mı bunun peki bende? Dipçi yok. Mermi var, tamam. Sadece dipçi mi yok? Okey okey, tamam. Hadi go, gidiyoruz.
Help!
Tamam, güzel. Go. Bir şeyler yapmaya çalıştık ama hadi bakalım.
Please recall me.
Ne oluyor lan? Bizim adam nereye kayboldu lan bu arada? 2 dakikada. Adam mı lootluyor? Buradan bence herkesi görürüz ya. Ne diyorsunuz o işe? Aha. Nasıl işaretliyoruz lan acaba? O. Ha, buradan da full zoom'muş.
Ölmüyor ya adam. Tutamıyorduk galiba ya. Ben onlara bir yakın oynayayım da. Sniper'lar çok halledemedik o işi ya. Öldü mü kanka gerçekten? Neredeydi lan onlar?
Please recall me.
Kanka vallahi oraya gidip de seni kaldıramam ya. 190 metre mi? Aa! Adam atlamış abi arabayla giderken. Dinamikleri bilmiyoruz abi. O yüzden bir tık patladık gibi ya. O zaman bir el daha oynayalım. Nukluğumuza nukluk katalım bence. İlk elin günahı olmaz diyelim abi. Tamam mı? Hemen şuradan lobiye dön. Zaten yani 4 kişiyiz de hani adamlarımız hiç ortalıkta yok yani. Ver bakayım şunları. Abi kuşan. Yapıştır. Şunu bir kapat. Bir daha bir deneyelim bakalım ya. Yapabilecek miyiz bir şeyler? Şöyle bir olaya girsem. Şunu yap desem mesela ekran ne oluyor? Yok mu oluyor? Bir saniye abi, geliyorum hemen. Niye ekran göstermiyor şu an mesela? Çok ilginç. Şunu seçsem.
Peki bunu seçsem? Allah Allah. İlginç. Bulmadı hala bu arada oyun arkadaşlar. Bekliyorum. Peki şöyle yapsam. Aha. Oldu gibi. Bir dakika. Ekranı da ayarlıyorum şimdi. Çok karıştı ya. Aha buldu. Tamam. Oldu gibi. Bakıyorum hemen şöyle. Oturtturalım. Tamam mıyız? Hop. Şu an tamamız galiba ya. Dur bakayım bir. Aynen. Evet, şu an tamam. Bu ne abi? Abi şunları bir geç. Bize göre değil bu işler. Tamam, bu sefer bu arada daha aksiyonda ben bir yere direkt atlayacağım. Direkt fight'e gireceğim yani, onu söyleyeyim. Bir kişi zaten direkt, şu zaten direkt oyundan çıktı. 4. Murat. Direkt oyundan çıktı adam. Abi şimdi izleyin beni. Bak. Abi takip etme. Ben neyim, bu muyum? Takip et. Takipten çık. Heh. Arkadaşlar ben gidiyorum. Go. Oğlum burası şey miydi lan? Oo, Battlefield'da falan atlama olayları çok hızlıydı ya. Burada bir anda şey oldum. Nerede o? Ah be abi. Bu sefer biraz hızlı patladık ya. Yok abi. Olmuyor arkadaşlar. O halde ne diyelim? Biz biraz noobuz her zamanki gibi. Burada da belli ettik diyelim. Bugünkü oyunlarımız böyle oldu. Bu tarz bu içerikler istiyorsanız arkadaşlar bu arada videonun altına ya da like'larınızla belli edersiniz. Aboneliklerinizle belli edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni noobluklarda görüşmek üzere abi. Hadi bay bay. Kapatamadım. Kapattım.